Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bugün neredeyiz? Ben bugün yine çok güzel bir yerdeyim. Bayılacağınız bir yerdeyim. Eminim bayılacaksınız. Hava yağmurlu. Kamerada eğer herhangi bir e, su damlası vesaire bir şey görürseniz kusura bakmayın, bağırmayın, çağırmayın, tamam mı? Şimdi ben buradan kendi arabamdan başlıyorum. Ben bugün neredeyim? Bir e, araba toplantısındayım. Kendi arabamla başlıyorum. Daha sonra bunu boş verin. Bu araç, bu araba, bu görmüş olduğunuz alet altı yüz beygir arkadaşlar. Bunun daha sonra adamla konuştum. Ayrıca ben bir videosunu yapacağım. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada kim var? Burada bir tane Evo var. Bu Evo hakkında adamla daha konuşmadım fakat bilgi edinmeye çalışacağım sizler için. Ee, yani şöyle görebilirsiniz. Böyle ilginç bir alet yani. Hani kozmetik olarak çok fazla wow bir şeysi yok. Burada Honda Civic S I var bir tane. Normal böyle sadece basmış. Burada e, sekizinci jenerasyon Honda Civic S I var ve burada bir tane Skyline var. R otuz üç var bir tane. Ondan sonra şöyle bakın mesela. <clears throat> Ondan sonra burada bir tane Civic S I mevcut arkadaşlar. Daha sonra bu yeni kasa Civic S I şu şekilde görebilirsiniz. Burada Datsun'lar var. Fairlady Z. Ondan sonra burada bir tane alet var. Bunun şeysi yok. Kaputu yok. Kaputu nerede oğlum senin? Bu hala herhalde arabayı toplama aşamasında. Bu böyle gelmiş mesela etrafa bakıyor hani siz kimsiniz, ne yapıyorsun? Beyni durdu arabaları görünce tabii ki. Ee, burada bir sürü yine Civic var, görebilirsiniz. Yani alabildiğine Civic var. Bunların hepsi buradakilerin benim arkadaşım. Hepsini teker teker tanıyorum. What up buddy? <laughs> Ee, buradaki bunları görürsünüz. S I'lar. Hepsi S I arkadaşlar bunların. Yani geneli S I. Ee, öyle söyleyeyim sizlere. Ve inanılmaz bir yağmur yağıyor. Yani gerçekten çok ciddi bir yağmur yağıyor şu anda. Ee, şöyle göstereyim. Bu S I değil. Bu normal Türkiye'deki bir sekizlik motorlardan yüz kırk beygir. Türkiye'dekiler yüz yirmi beş beygir. Ee, bu çok güzel. Ben bu arabaya bayılıyorum. Bu görünüş gerçekten çok böyle sert bakışlara sahip bir araç bu. Yani bayılıyorum sana. Ondan sonra bu da iki bin on iki, iki bin on üç, e, şey R sekiz diye geçiyor bunların motor tipi bir sekiz. Bu da yeni kasa olandan.
Ondan sonra burada bir tane Focus var. Ee, bu Focus'un sahibini tanımıyorum. Bu bizim Chester. Bu da R on altı. Ondan sonra um, bu bu arabayı güzel yaptı. Bu bu kadar para harcamıyordu. Bu işe girdi, ondan sonra bu kadar şey yaptı. Para yaptı. Bu normalde bu kadar bunun parası yoktu. Şöyle göstereyim aracı sizlere. Bunun arabası güzel araba çünkü hani göstermeye değer. Şöyle göstereyim. Bu kim? Bakayım bu kimin arabası ya? Ben bunu tanımıyorum. Bu kim ya? Tanımıyorum bunu, her neyse. Whose car is this one?
This is Caesar's.
I never met him. I don't know him.
Oh, he's the new sergeant in arms.
Oh, okay. Okay. I love Kevin's car, man.
Um, where'd he go? Hold on.
Evet arkadaşlar. Bu bu görmüş olduğunuz bunun videosunu yaptık. Bunun da videosunu yaptık. <laughs> What's up? What's up, man? How you doing?
Good, good.
<laughs>
Sold your B M W yet? No. Nope.
No, I'm gonna sell it though. Evet, az önce meşhur meşhur Türk şakasını yapmış bulundum arkadaşlar.
Hey, no, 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 don't go far. Cause uh, I need to move your car in a minute.
Vermiş olduğu tepkiyi gördünüz. <laughs> Hey Allah'ım yarabbim. Şu e, G T R'ın sahibini bulursam e, sizlere böyle güzel bir tane istiyorum hani çekeyim. Veya Evo'nun sahibini bulursam bir çekerim onu da. Ama bu alet gerçekten çok tatlı bir şey arkadaşlar. Um, şöyle göstereyim sizlere. R otuz üç galiba bu. Yani ben öyle biliyorum. Şöyle göstereyim işte. Güzel bir makine ya. Direksiyon sağdan bu arada. Onu söyleyeyim. Direksiyonu sağdan bu aracın. Ee, camlar komple simsiyah yapmış. Piyano yapmış camları. Dolayısıyla hani içerisini falan gösteremiyorum şu an sizlere. Ancak ve ancak adamın açması lazım. Yani böyle. Bu şekilde yani arkadaşlar. Ee, bugün biz buraya niçin geldik? Ondan size bahsedeyim birazcık. Ee, bugün burada ne için bulunuyoruz? Go kart yapacağız. Go kart'a geldik. Burası biliyorsunuz benim eski kulübüm. Ee, Go kart'a geldik. Bakalım neler olacak. Şu Evo'nun sahibini ben bulursam benim arabayı satın alacak da o. Onu bulmam lazım. Onu bir bulursam kaçamayacak benden. Satacağım hemen arabamı. Ee, ben şimdi gideyim arkadaşlarımın yanına. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an e, karting bölümünün içerisindeyim. E, go kart yapacağız burada. Ondan sonra go kart alanının, binanın içerisi bu şekilde. Burada böyle bir sürü şey var, görebilirsiniz. Bunlar ama satılık değiller. Bunlar e, şeyler, yani hani gösterim amaçlı buradalar. Böyle imzalı imzalı mesela kimmiş bu? Ricky James'miş mesela, motorcu. Bunların falan böyle imzalı falan fotoğrafları var. Buraya geldiğiniz zaman burada e, kimmiş mesela bu? James Stewart. Bunun e, şeysi imzalı elbisesi var. Ondan sonra burada da Chad Reed diye bir adam varmış. Bu da onun imzalı bir şekilde kıyafeti var burada. Ondan sonra buraya geldiğiniz zaman burada böyle motor var. İşte motor parçaları var vesaire. Ondan sonra um, kasklar var, kıyafetler var, lastikler var, yarış koltuğu var. Daha sonra burada Jeremy McGrath diye bir adam varmış. Ee, kendisinin burada şeysi var, kıyafeti var. Ondan sonra e, böyle gelelim. Şu an mesela burada yarışmak ne kadar arkadaşlar? Burada yarışmak, eğer ki bir takım, bir grup haline gelmiyorsanız yirmi dolar ödüyorsunuz burada yarışmak için. Eğer ki ama diyelim ki şeysiniz, e, buraya üyesiniz, üye olabilirsiniz. E, o zaman on altı dolara düşürüyorlar. Yani üç dolar indirim yapıyorlar size. Çok da wow bir indiriminiz olmuyor açıkçası. E, daha sonra burada bir tane karting arabası var. Görebiliyorsunuz. Ondan sonra burada bir tane e, çamurda kullanılan motorlardan var. Bunlar satılık değil. Bunlar sadece gösterim amaçlı buradalar. E, hatta bunu kullanan James Stewart'mış arkadaşlar. Altında yazıyor. Yani demek ki o formalarını gördüğümüz kişi bu motoru kullanıyormuş. Burada yine böyle bir tane forma var ama bu e, kimin olduğuna dair bir şey söylemiyor. Ondan sonra burada yine böyle bir tane motor mevcut. E, böyle geldiğimiz zaman kim bu? Burada bir tane daha motor var. Daha sonra burada bir tane araba var. Ondan sonra burada böyle geliyorsun, böyle poz veriyorsun. Ben de poz vereyim. Ondan sonra e, burada NASCAR arabası var. Bu araba senelerdir burada. Ondan sonra um, görebilirsiniz bu şekilde içerisine. Ama hani bu böyle ilginç de bir araba. Yani güzel bir araba. Daha sonra böyle bir tane daha golf, işte golf diyorum ya. Go kart arabası var. Orada bir tane daha var vesaire. Pist alanı bu şekilde. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Bu arada her tarafta yine görebileceğiniz gibi e, şeyler var. İşte formalar, dalgalar, dümenler var. Ondan sonra bu arada televizyonlarda Amerikan futbolu maçı var da onu izliyorlar. Ben izlemiyorum. Ee, burada böyle bir sürü şey var. Ödüller, ödüller vesaire. Ondan sonra um, şöyle gelelim. Şu şekilde. Pist bu. Hemen size pisti gösteriyorum. Pist bu arkadaşlar. Birazcık büyük bir pist. Güzel bir pist. Ee, yani güzel. Biz burada yarışıyoruz falan. Burada oyun alanları falan var. O da güzel. Böyle oyun alanları. Arabaları göstereceğim şimdi.
Şimdi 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 geldik, burada arabalara bakıyoruz. Mesela bakın böyle buradan çıkıyorsun, böyle geliyorsun, buradan dönüp böyle. Mesela biz bugün grup halinde geldiğimiz için bize bugün e, normalde on dokuz dolar olan yer yüzde elli indirimli bizlere bugün. E, işte böyle. Şunun içerisine girip fotoğraf çekiliyorsunuz. Ben buranın içerisine böyle gireyim. Bir dakika. Heh, gireyim de. Ee, böyle içeride fotoğraf çekiliyorsunuz. Bak böyle bir şey bu. Ondan sonra buradan mesela start'a basıyorsun. <laughs> Bunları koymuşlar buraya. Her neyse. Ee, videoya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Skyline orada gidiyor. Skyline gitti. Şimdi Evo çıkıyor buradan. Burada bir tane S iki bin var. Ona da bakacağız da. Evo'yu çok merak ediyorum. Sıkacak mı acaba? Evet. Bunlar da böyle aletler işte. İlginç aletler. S iki bin var burada ya Rabbim. Air falan yapmış. Çok tatlı duruyor yalnız. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir alet olmuş. Ben bayıldım. Hakikaten çok güzel olmuş. Yani rengi e, ve jantların uyumu inanılmaz güzel olmuş. E, çok fazla Air taraftarı bir insan değilim. Fakat güzel olmuş. E, güzel olmuş. Ne diyeyim yani. Şimdi şurada bir tane Ford Focus S D falan gördüm. Onlara gidiyorum. Oradan da ben içeri gireceğim. E, yarışacağım. Oradan sonra çıkacağım, evime gideceğim artık. Şöyle çevireyim kamerayı. Şimdi burada bir tane W R X var. Bu S T I değil. Bu üç yüz elli Z var burada. üç yüz yetmiş Z pardon. Bu bir tane Jetta. Um, intercooler'ını görebilirsiniz falan. Böyle ilginç, çok tatlı bir şey olmuş. Bu bahsettiğim S T arkadaşlar. Bu da uh, Subaru B R Z, yok pardon, Toyota. Ondan sonra uh, ama bu tatlı olmuş. Yani intercooler'ını falan beğendim. S T'yi zaten sevdiğimi biliyorsunuz. Ee, böyle. Şimdi ben içeri doğru ilerlemekteyim. Ee, ciddi bir yağmur yağdı az önce. Şimşek falan filan da çakıyor yani. Şimdi ben içeri gidiyorum, yarışacağım. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Ah. Müthiş yağmurlu. Yani hakikaten çok ağır yağmurlu. Geçen e, bir araba toplanmasından sonra eve ulaşmış vaziyetteyim. Bugünlük video bu kadar. Ben bugün de benimle beraber olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. E, G T R'ın sahibiyle muhabbet edemedim. Sebebi çocuk gerçekten inanılmaz egolu bir şey çıktı. Yani insanların yüzüne bile bakmadı. Ee, dolayısıyla çok fazla muhabbet etmeye benim şansım olmadı, fırsatım olmadı. Ben zaten öyle çok fazla egolu insanları sevmem. Dolayısıyla pek muhabbet etmeye de çalışmadım. İşin gerçeği bu. Ee, şimdi ben ne yapıyorum? Şimdi ben çay demliyorum kendime. Çaydanlığımı böyle görebilirsiniz. Ee, çay demliyorum. Nargile yapacağım. Ee, tütünlerim burada. Ee, nargile yapacağım kendime. Burada benim, burası benim komple protein bölümüm. İşte bütün bodybuilding ile alakalı işte bütün her şeyi ben burada tutuyorum bunları. Ondan sonra burası benim mutfak böyle. Ee, mutfakla benim ev birleşik. Yani böyle işte klasik Amerikan stili denen şey işte. Yani evim birazcık dağınık. Azıcık idare edin arkadaşlar. Klasik öğrenci evi. Ee, işte böyle yani hani e, burası böyle giriş, şu kapıdan, şurası ana kapı, buradan giriyorsunuz. Daha sonra işte mutfak. Ee, burası da böyle benim yaşam alanım. Tek kişilik oda burası. Stüdyo daire burası. Ee, televizyon, klima, ondan sonra bilgisayar, masa. Ee, her şeyle beraber geliyor. Ondan sonra böyle yani tuvalet bölümü de burası işte. Birazcık dağınık, kusura bakmayın. Ee, ben şeyleri biliyorsunuz, ben size hep bahsetmiştim. Bu e, ne derler onun ismine? E, şişeleri falan değiş, dönüştürebiliyorsunuz. Dönüşüm yapabiliyorsunuz. E, para alıyorsunuz yani. Bunları ben o yüzden burada böyle biriktiriyorum. Daha sonra poşetleyip e, şey yapıyorum. Ne derler onun ismine? E, geri götürüyorum. Ondan sonracığıma başka da bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Tamam mı? Bak hasta hasta olmayın. Kış geliyor. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.